Evet, herkese merhabalar. Ee, Turkcell Akademi'den engellilere ücret, ücretsiz eğitimler var. Gerçekten çok harika, çok güzel. Ee, ben çok faydalanacağınızı e, umuyorum. Evet, şimdi buna bakalım. Ee, bu videonun, yani Turkcell Akademi'nin e, eğitim linkleri e, bu videonun açıklama kısmında. Oradan bakabilirsiniz. Evet, girelim. Evet, görüyorsunuz. E, Turkcell Akademi nokta com, bunların linkleri video açıklamasında var. Görme engelliler için e, I O S eğitimi, görme engelli çocuk yetiştirmek, görme engelliler için e, sinema, görme engelliler için Android eğitimi var. E, akabinde e, Turkcell engelli yaşam eğitimleri, fiziksel engelli gibi kişisel gelişim e, eğitimleri var ve otizmli çocuklar için spor eğitimleri, tekerlekli sandalye kullananlar için spor eğitimi, görme engelliler için sinema var. Mesela otizmli çocuklar için spor eğitimlerine girelim. Evet, görüyorsunuz.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, otizmli çocuklar için spor eğitimleri. Bunlar çok önemli bilgiler. Yani e, otizmli çocuklara verilecek eğitimler gerçekten çok bilinçli verilmeli. Evet, tekerlekli sandalye kullananlar için spor eğitimleri var. Bu da e, çok önemli. Yani gerçekten e, Turkcell çok muazzam bir hizmet yapmış.
Merhabalar, ben Hamide Doğangün. Bağcılar Belediyesi Engelliler Milli Takım sporcusuyum. E, Tekerlekli sandalye atletizm branşıyla ilgileniyorum. yüz metre, dört yüz metre ve sekiz yüz metre koşu.
Evet, görüyorsunuz, e, bu eğitimlere girip e, bakabilirsiniz. Akabinde e, güzel kişisel gelişim e, eğitimleri var. Yani bunlara bakarak e, gerçekten e, çok şey öğrenebilir insan. Evet, e, sizlere e, bunları anlatmaya çalıştım. Turkcell Akademi nokta com'dan e, engelsiz e, eğitim yani diye bölüm var. Oraya tıklıyorsunuz. Bu videonun altında da linki var. E, umarım sizlere faydalı olur. Hepinize hayırlı günler diliyorum.